Recep Tayyip Erdoğan'ın kayıplara karışan oğlu Ahmet Burak Erdoğan. Erdoğan'ın en büyük oğlu olan Ahmet Burak Erdoğan, siyasetten uzak durmayı tercih eden bir iş insanı ve armatördür. Recep Tayyip Erdoğan, siyasi parti lideri, belediye başkanı, başbakan ve cumhurbaşkanı olarak politik söylemleri ve sözleri ile sık sık gündeme gelen bir isim oldu. Erdoğan bazen de kardeşleri ve çocukları ile ilgili haberlerle dikkat çekti. Önceki yazılarımızda Recep Tayyip Erdoğan'ın kardeşleri hakkında bilgi vermiştik. Bu yazımızda ise Erdoğan'ın en büyük oğlu Ahmet Burak Erdoğan'ı ve yaptığı işi kısaca tanıtacağız. Ahmet Burak Erdoğan kimdir? Ne iş yapar? Ahmet Burak Erdoğan 4 Temmuz 1979 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi Emine Erdoğan, babası ise halen Cumhurbaşkanlığı makamında olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ahmet Burak Erdoğan'ın Bilal, Sümeyye ve Esra isimli üç kardeşi daha vardır. Eğitimi. Ahmet Burak Erdoğan önce Kaptanpaşa İlkokulu'nda eğitim gördü. Sonra Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni bitiren Erdoğan, İstanbul'da bir vakıf üniversitesi olan Bilgi Üniversitesi'nde öğrenimine devam etti. Ardından da Londra'da ekonomi alanında çeşitli dersler aldı. Askerlikten muaf oluşu. Ahmet Burak Erdoğan Londra'daki eğitimini tamamladıktan sonra Türkiye'ye askerlik yapması için çağrıldı ancak Kasımpaşa Askeri Hastanesi'nin raporuyla askerlikten muaf oldu. Evliliği. Ahmet Burak Erdoğan, Rizeli Ketenci ailesinin kızı ve Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşı olan Sema Ketenci ile 23 Şubat 2001 tarihinde nikah kıydı. Erdoğan'ın nikahına Recai Kutan ve Muhsin Yazıcıoğlu şahitlik etti. Recep Tayyip Erdoğan'ın dünürü, eskiden taksicilik yapan ve sonra armatörlük yapan Osman Keteci. İş hayatı. Recep Tayyip Erdoğan'ın Ülker grubunda hisseleri olduğu için Ülker grubunun ürünlerini dağıtan Yeni Doğan Gıda Pazarlama ve Ticaret A.Ş'de yönetici olarak çalışan Ahmet Burak Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ın Ülker grubundaki hisselerini elden çıkarmasının sonrasında amcası Mustafa Erdoğan ve halasının, Vesile İlgen, Recep Tayyip Erdoğan'ın tek kız kardeşi, kocası Ziya İlgen ile birlikte 10 Nisan 2006 tarihinde Turkuaz Denizcilik adlı bir şirketi aldı ve bu şirketin adını Bumerz Denizcilik olarak değiştirdi. Ziya İlgen kimdir? Ahmet Burak Erdoğan sonrasında amcası Mustafa Erdoğan ve eniştesi Ziya İlgen ile yollarını ayırdı ve 19 Ocak 2007 tarihinde Mert Mecit Çetinkaya ile %50 ortaklıkla MB Denizcilik Taşımacılık Limited şirketini kurdu. İkili ortak olarak kurdukları MB Denizcilik Şubat 2007'de kurulduktan 18 gün sonra Hasan Doğan'ın sahip olduğu Gürgen Denizcilik adlı bir şirketten 95 metre boyundaki Safran isimli bir yük gemisi aldı.
Ahmet Burak Erdoğan ile Mert Mecit Çetinkaya'nın ilişkisi Recep Tayyip Erdoğan'ın Mecit Çetinkaya'nın oğlu Mert Mecit Çetinkaya'ya nikah şahidi olmasıyla başladı. Bu nikahı ise o zamanın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş yaptı. Bir süre medyadan uzak duran Ahmet Burak Erdoğan 2012 yılında 170 metre boyunda, 23 metre enindeki kuru yük gemisi olan Eternal Confidence adlı bir gemiyi satın aldı ve geminin adını Sakarya olarak değiştirdi. Burak Erdoğan, 2012 yılının başlarında ikinci gemisi 170 metre boyunda, 23 metre enindeki kuru yük gemisi Eternal Confidence adlı gemiyi alarak ismini Sakarya yaptı. 12 Mart 2012 tarihinde sermaye artırımına giden Ahmet Burak Erdoğan, MB Denizcilik Şirketi'nin sermayesini 2.650.000 TL'ye çıkardı ve şirketin %99 hissesini Mert Mecit Çetinkaya'dan aldı. Burak Erdoğan, alımdan sonra sahip olduğu şirketi daha sonra G. İnebolu, Cihan, Bosna ve Pireti adlı gemileri filosuna ekledi. Burak Erdoğan'ın sahip olduğu 5 geminin toplam taşıma kapasitesi 92.000 ton. Buna karşılık yeni aldığı Pireti, Cici adlı gemi tek başına 91.971 ton yük taşıyabiliyor. Erdoğan ailesinin en gizemli ismi, Kara Kutusu. Kendisi ve ne yaptığı hakkında somut, değerli hiçbir bilgi yok. Kendisi hakkında bilinen en son bilgiler yaklaşık 10 sene önceki. Üstelik kendisi, babası Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı ve Başbakan olduğu Türkiye'ye gelmekten neredeyse korkuyor. Geçmişi kırlı biri olsa da Türkiye'ye gelse padişahlar gibi yaşayabilir. Ama kendisi, sıkı bir emir almışçasına, bulunduğu yerden çıkmıyor. Bazı söylentilere göre ise Recep Tayyip Erdoğan, kendisine bir daha asla Türkiye'ye gelmemesi için bir emir vermiş. Özellikle Muharrem İnce'nin Elazığ mitinginde söylediği, "Sevim Tanürek cinayetini konuşalım istersen" sözleriyle Ahmet Burak Erdoğan tekrar gündem oldu. Recep Tayyip Erdoğan'ın kardeşleri gibi kendisi hakkında da bilgiler saklı tutuluyor. Ahmet Burak Erdoğan'ın arabayla çarparak öldürdüğü Sevim Tanürek olayı nedir? Muharrem İnce'nin Elazığ'da yaptığı konuşma gündeme bomba gibi düştü. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kanal 7'de yayınlanan İskele Sancak isimli programda, çalıştırdığı eski dershanede öğretmenlerin sigortasını yatırmadığı iddiasına İnce, Elazığ'daki mitinginde, "İstersen Sevim Tanürek cinayetini konuşalım," diyerek cevap verdi. Muharrem İnce'nin bu çıkışının ardından Sevim Tanürek gündem oldu ve dün itibariyle arama motoru Google'da 20 binin üzerinde arama aldı. Peki Sevim Tanürek kimdir? Neden gündem oldu? İşte biyografisi.
1 Mayıs 1998 günü saat 11.45 civarında Şişli Abi'deki Hürriyet Caddesi'nde şu anda Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan bir kazaya karışmış ve bu kazada Türk sanat müziği sanatçısı olan Sevim Tanürek hayatını kaybetmişti. 34 ABR 93 plakalı Opel marka aracıyla Sevim Tanürek'in ölümüne sebebiyet veren Burak Erdoğan, dikkatsizlik ve tedbirsizlik ile hayati tehlike teşkil edecek derecede yaralamaya sebebiyet vermek suçundan Asliye Ceza Mahkemesi'nde TCK 459, 2 maddesi uyarınca 3 aydan 20 aya kadar hapis sistemiyle dava açılmıştı. Söz konusu kazaya ilişkin yargılama sürecinde kazayı yapan taraf olan Ahmet Burak Erdoğan tamamen suçsuz bulunmuş ve suç, 8/8 Türk sanat müziği sanatçısı olan Sevim Tanürek'e yüklenmişti. Kazada sorumlu olan tarafın bildirildiği bu rapor, aynı daire tarafından 20 Ocak 2000'de onaylandı. 2 Haziran 2000 tarihinde yapılan duruşmada ise Ahmet Burak Erdoğan'ın tahliyesine karar verildi. Sevim Tanürek kimdir? 1934 yılında dünyaya gelen klasik Türk müziği sanatçısı Sevim Tanürek, 1950-1959 yılları arasında TRT Ankara Radyosu'nda çalıştı. Daha sonra buradaki görevinden ayrılarak çeşitli sahne çalışmaları yapmaya başladı. Tanürek'in çok sayıda 45'lik plakı ve Karma Turka serisinden Hicran isimli bir albümü vardır. Tanürek 16 Mayıs 1998'de bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetmiştir. 11 Mayıs 1998'de yayalar için yeşil ışık yandığı sırada yaya geçidinden karşıdan karşıya geçerken bir trafik kazası sonucu ağır yaralandı. Alman hastanesinde yoğun bakıma alındıktan sonra beyninde ödem oluşması ve beyin kanaması riskine karşı ameliyat edildi ve suni solunum cihazına bağlandı. Hastanede kaldığı süre boyunca hayati tehlikeyi atlatamayan ve durumu giderek ağırlaşan Tanürek, 5 gün sonra yaşamını yitirdi. 2. 11 Mayıs 1998 günü Şişli Abi'deki Hürriyet Caddesi üzerinde yayalar için yeşil ışık yandığı esnada karşıdan karşıya geçerken bir trafik kazası sonucu ağır yaralandı. Sevim Tanürek daha sonra Alman hastanesine kaldırıldı ve burada yoğun bakıma alındı. Beyninde oluşan ödem ve beyin kanaması riski olduğu için ameliyat oldu ve suni solunum cihazına bağlandı. Tanürek, hastanede kaldığı süre boyunca hayati tehlikeyi atlatamadı ve 16 Mayıs 1998'de hayatını kaybetti.